1, 2, 3.
Hard Game'den herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir geldiniz. Ben Serkan. Bugün sizlerle Minecraft Asit Adası oynuyorum. Hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar ben videoyu çektim. Yani Camtasia 8'den diyorum pardon. 8'den çektim. Ancak genelde X'de dolunmadığı için videoyu yani resetledi, öyle diyeyim size. Şimdi hemen bir şey yapmadık zaten. Şurayı böyle yarım tamamladık. Sonra ben sandıkları düzenlemedim ama videoda değilken yaptım bunu. Bir de gelecek bölümde ben videoda değilken şurası bizim artık yeni sandık odamız, ocak odamız falan olacak. Burayı işte böyle yaptım ama tabii gördüğünüz gibi çalışmıyor. Şimdi yapacağız onu. Bu arada eğer haberleri izliyorsanız bir şey anlatacağım size. İzlemiyorsanız da artık keyfiniz bilir, neyse. Özgecan diye bir ablamız öldü, sonra yaktılar onu. İdam, o yapanı idam etsinler diyorlar. Yani ben pek fazla ona karşıyım diyorum. Çünkü Allah'ın verdiği canı bir tek Allah alır. Yani Osmanlı'da tabi ibret olsun diye asıyorlardı ama burada da asacaklar. Ama eğer adamın kötü bir suçu varsa ibret olmasın diye onu zaten kendileri kafasını direkt kesiyor. Öyle diyeyim size. Neyse şimdi biz devam edelim. Ne oluyor lan? Bu arada yeni intromuz oldu. Buradan Enes abi teşekkür ediyorum. O bana yardımcı oldu intro konusunda. Şu büyüdü. Şöyle tamam. Şöyle ekmek diyelim. Lag mı var ya? Çok fena lag var. Acaba sorun bende mi? Bir saniye. Şöyle bir şey yapıyorum. Şimdi olacak mı? Tamam, bir dakika. Şöyle yapayım ben, tamam.
Şimdi aslında bu bölüm Nether'a da gidebiliriz ama Nether portalım yok. Taş kazalım biraz orayı. Ya da şununla bu anarak ulan korktum. Ya alın. Lag olmasın. Şurayı şöyle ne zamandan belli. Şurayı düzeltelim. Şöyle. Şöyle artık. Buradan böyle gideriz. İyi oldu bence. Şöyle. Oha. Neyse. İyi. Oha. Dışarıda deprem oluyor anasının. Tövbe tövbe. Neyse. Sandıklar taşıyalım bu bölüm. Yapacak bir şey yok mecbur. Şimdi öncelikle bir tane sapling ver abi oradan. Bir de kemik tozu alayım. Tamam. Bir de şuradan bir tane şundan ve şundan da şöyle iki tane alırsam çok iyi. Tamam. Şöyle bir tane balta yapacağım kendime. <clears throat> Pardon. Şuraya ağacımızı ekelim. Şuradan şimdi bir dakika sen git. Ben odunu niye getirmiştim? Unuttum bak. Tamam. Şimdi yine büyük olmasında. Çünkü büyüğü yanlara doğru fışkırıyor. Şöyle enfes okçuluğumla şöyle PvP kullanarak alt ettim. <laughs> Neyse. Yine lag. Kusura bakmayın bu lag olayı için. Şöyle 4 tane. Ya bak. Bölümü yani bu videoyu Fraps'la çekiyorum. Belki diğer videoları da Fraps'la çekerim. Bilmiyorum.
Şuraya böyle yaptım ki mesela biri geldiğinde şöyle, yani mesela şöyle görmesin dışarıya, içeriği falan, ayıp olur. Neyse. Şöyle buraya bloklarmış, yarım bloklar, yani o tür şeyler. Burada hiç var mı o tür şeylerden yok. Tamam. Yani slab'ler. Öyle diyeyim size. Şurası blokların yeri olsun. Blokların değil, blok. Neyse şimdi şöyle. Şu şöyle. Şunu da koyayım. Şunu koymayacağım ya. Zaten gereği yok. Eğer şu şeyi büyükte oynuyorum ama istiyorsanız yazın. Çünkü ben iki türde de rahat ediyorum ama bir dakika şunu kapatayım. Bir dakika. Tamam. Sen şöyle git. Piston alırız. Lazım olduğunda. Bir de şu var. Bir de şöyle. Basamakları en sona koyuyorum. Bir de sayı şeyine göre yapmaya çalışıyorum. Öyle diyeyim size. Şimdi burada bir tek yemek kalmış. Onu da alayım ben. Şimdi oraya da gereksizler falan filan işte. Bunların hepsi oraya gidecek. Öyle diyeyim size. Ama Allah kahretsin. Korktum. Neyse onu alacağız. Direkt şöyle yapmayı düşünüyorum. Çünkü karışık olmaz. Bence neyse. Şöyle hepsini koyayım. Ya belki sonra düzeltebilirim bunu ama da zannetmiyorum çünkü öyle değil. Ulan bir susun ya, bir susun. Başımın etini yediniz valla. Şöyle. Envanter doldu, çok iyi. <laughs> Neyse.
Bu arada buradan size bir duyuru yapayım. Belki yarın veya haftada 2-3 kere o seriye başlayacağım, haberiniz olsun. Serinin adı Oyunlarla Takılmaca. Yani haftada birkaç kere güzel sevdiğiniz ya da benim sevdiğim eskilerden böyle. Çok eskiden mesela Mayın Tarlası gibi, mesela Mayın Tarlası'ndan örnek vereyim. Yani Mayın Tarlası bildiğiniz gibi çok efsane bir oyun. Benim bilgisayar ilk geldiğinde kaçtaydı? 2008 miydi? Öyle bir şeydi. İşte 2008, bunu da buraya koyacağım. 2008, 2009 öyle bir yıllardaydı. Bilgisayar ilk geldiğinde Mayın Tarlası oynadım ben. Sonra Sığınak Yap diye bir oyun var. Onu oynadım. Şimdi ne yapabilirim? Şimdi şurayı bir düzelteceğim. Şöyle. Korktum. <laughs> Videoyu da 8 ya da şu anda Fraps'tan çektiğim için açıkçası kaç dakika olduğunu bilmiyorum. İşte şu an saat 8'e 52 geçiyor yani. İşte bitireceğim ben videoyu 15 dakika sonra bitireceğim. Öyle diyeyim size. <clears throat> Pardon. <clears throat> Şu tabada basmayı bırakamadım. Bu arada mesela bir faction server oynuyorsunuz. Yani kırık taştan mesela böyle maden evi yapanlar var. Ben gerçekten böyle video YouTuber'a başlamadan önce gerçekten bir arkadaşımla, kankamla diyeyim, öyle bir maden evi yapmıştım ki adı Baran Kaplıkaya, öyle diyeyim. Yani çok iyi bir maden evi yapmıştık onunla. Ne anlatamam size, çok iyiydi. Bu sorun mu oluyor acaba buradan çıkarken? Evet. Neyse ya, bir şey olmaz. Şimdi bunu pişirelim mi acaba? Bir de onu beklemeyelim. Ya da bir dakika ya. Şu bir şey dursun. Şöyle koy. Şuradan şey alacağım. Şu. Şöyle. Bunu şurayı yapacağım. Şurayı. Şurayı. Pardon.
Hatta bir dakika ya. Şöyle şunu kırak kırak. Ya oğlum çık. Şu da sorun oluyor. Düzelteceğim onu ben. Düzeltirim. Ne yapalım bununla? Aynen dediğim gibi aklıma bir şey geldi, onu yapacağım. Hatta dur abi. Aklıma daha iyi bir şey geldi. Aklıma her zaman bir şey geliyor ki bu sefer daha iyi bir şey geldi. Videoyu bir durdurmak zorunda kaldım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Neyse devam ediyoruz. Tamam. Şöyle bunu böyle yapacağım. Bu şöyle. Bunu da şey yapmıştı, Eren yapmıştı. Kardeşim yapma ya. Ya abi lütfen ya. Bak lag olmasın ya lütfen. Adayı güzelleştirmeye çalışıyorum şu arada. Şurada pixel alalım. Şöyle yapalım. Şöyle. Bir dakika. Anana. Bir dakika ya. Bir şey oluyordu da acaba oluyor mu? Kovayla obsidiyen'e sağ tıkladığında sana şey veriyordu. Lav veriyordu ama onu bir kere mi yapıyorsun açıkçası bir fikrim yok. Şimdi deneyeceğim. Şimdi bakalım. Aynen abi, sadece bir kere oluyormuş. Şunun lag sorunu bir gitmedi. Bir dakika, kusura bakmayın. <coughs> Pardon. Kusura bakmayın. Ya böyle lag olursa işimiz var ya. Oraya yapmayacağım. Zaten görükmüyor.
Aslında lag'dan yararlanmış olduk. <laughs> Neyse. Oho, işimiz var abi bizim ya. Allah, tatlı tatlı şey oynamaya çalışıyoruz. Senin bize yaptığına bak. Hı. Sanırım bir tane kalacak gibi. Ay. İki tane kaldı, neyse. Bu buraya. Ne lan? Bunu lan. Bunu şöyle yapacağım. Hı. Altında yani soul sand olması iyi olmaz. İki tane kaldı, o da şuralara şöyle. Ananı korktum. Neyse. Şimdi ben belki diğer bölüm Nether'a gideriz. Ben Nether'a gitmenin bir yolunu biliyorum. Giderim ben. Yani gideriz. Diğer bölüm Nether'a. Şöyle blokları yerleştirelim. Şöyle bir şey yapacağım. Açılırsa bir ha. O zaman bu bölümü burada bitiriyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler, iyi günler. Hoşçakalın. Görüşürüz.